Bu konuyu değerlendirmeye geçiyoruz artık. İktidardan ve muhalefetten sözcüler var ya da temsilciler diyebiliriz. Önce ana muhalefetle başlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu bizimle birlikte olacak. Ve İktidar Partisi'nden de Kütahya Milletvekili AK Parti'den İdris Bal. Sayın Tanrıkulu'ya öncelikle hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, ses provası yapmak istiyordum. Ben duyamadım. Arkadaşlar, seste bir anormallik var mı? Sorun yok, peki. Sayın Tanrıkulu, BDP eş genel başkanının sözlerinden gidelim. Onlar ağırlıklı olarak çözüm sürecinde Kürt siyasetçileri, yani KCK davasını kastediyorlar. Hükümet de aslında PKK'nın yapılması gerekeni tamamlayamadığını söylüyor. İki taraftan bir suçlama söz konusu. Nasıl bir tablo var çözüm süreci deyince karşımızda, bunları göz önünde bulundurursak?
Şimdi önce bir tespit yapalım. Yani böyle dönemleri daha önce de yaşadık. 30 yıllık çatışma döneminde yaşadık 84'ten bu yana. Yani 7 aydır, 8 aydır Türkiye'de tek bir yurttaşımızın ölmemesi, bir çatışmanın olmaması son derece sevindiricidir ve değerlidir. Bu ortamın değerini bilmeliyiz. İnsanların ölmediği ortamın değerini bilmeliyiz ve buna uygun davranmalıyız. Dilimizi, verdiğimiz fotoğrafları, ondan sonra demeçlerimizi buna uygun hale getirmeliyiz. Buna herkes dahil. Ben dahilim yani, herkes dahil. Bu değerli ortamı bütün Türkiye adına korumalıyız. Bu değerli ortamı bütün Türkiye adına kalıcı hale getirmeliyiz. Bu değerli ortamı örgütün bir daha hiçbir biçimde silah kullanmadığı, kullanamayacağı bir siyasal ortama, bir demokrasi ortamına çevirmeliyiz. Herkese rağmen, her şeye rağmen. Bunu yaparsak başarılı oluruz. Şimdi ben, yani siz de biliyorsunuz, birçok programda konuştuk.
Evet.
Şuna karşıyım. 30 yılda şu noktaya geldik. Hep bu nedenle bu sorun büyüdü kartopu gibi ve önümüze geldi. Efendim şunu yaparsak, şu düzenleme yaparsak bu taviz olur, teröre taviz olur, şiddete taviz olur. Olmaz. İlk önce bitsin, sonra yapalım. 30 yıl biz hep bunları dinledik ve bu sorun maalesef bir demokrasi sorunu olarak algılanmadı. Yurttaşlarımızın temel hak ve özgürlükleri sorunu olarak algılanmadı ve büyüdü, bu noktaya geldi. Şimdi ne yapılıyor? Efendim birinci aşama bitmedi. Birinci aşama bitecek ki biz ikinci aşamaya geçelim. Yani birinci aşama dedikleri ne? Örgüt üyelerinin tümü Türkiye'nin kara sınırı dışına çekilecek. Çekilmese Türkiye'de demokrasi olmayacak mı?
O zaman önceki hükümetlerden ve önceki dönemden ne farkı var bu hükümetin anlayışının? Belki hiç çekilmeyecekler. Sizin hayal dediğiniz paket, yani ben gerçekten hayal edemeyeceğimiz bir şeyler varsa ve bugüne kadar yapılmamışsa o zaman bugüne kadarki Cumhuriyet hükümetten ayıbı bu. Yurttaşlarımızın haklarını tanımamışız. Eksik bırakmışız. O zaman niye örgütün çekilmesiyle bunu bağlantı hale getiriyoruz? Bir insan bana bunu açıklasın ya. Hükümetten birisi açıklasın bana bunu. Yani neden? Hadi ben bütünü geride bıraktım. 12 Haziran'dan bu zamana 2 yıllık zaman geçti. Neden bu eksikleri yani gerçekten 2 yıllık süre içerisinde yapmadınız, yapamadık. Mecliste çoğunluğunuz var. Anayasayı anlıyorum. Nitelikli bir çoğunluk gerektiriyor. Mecliste mutabakat gerektiriyor. Yani onu anlıyorum, tamam. Bir mutabakat arayışı var. Eksik, yanlış, doğru. Ama mevzuat konusunda yapabildiklerimizi niye şimdiye kadar yapmadık? Neden getirmediniz? Hadi muhalefet tümüyle karşı çıktı diyelim. Siz niye yapmadınız madem? Niye örgütün çekilmesiyle bunu bağlantılı hale getiriyorsunuz? Dolayısıyla tümüyle izlenen politika yanlış. Yöntem yanlış, yol yanlış. Biz o nedenle bakın açıkça söylüyoruz. O nedenle hiç bu süreçten bağımsız olarak biz Türkiye'nin Kürt meselesini bir demokrasi eksikliği meselesi olarak görüyoruz. Bir özgürlük meselesi olarak görüyoruz. Bir eşitlik meselesi olarak görüyoruz ve adalet meselesi olarak görüyoruz. O nedenle de seçim bildirgemizde ortaya koyduğumuz bütün hedefleri bir yasama çalışmasına dönüştürdük ve meclis başkanlığına sunduk. Bunu da geçtiğimiz hafta yayın haline getirdik. Tümünü yayın haline getirdik ve meclise verdiğimiz halle bastırdık. Hiç hükümetin başbakanın başkanlığında veya başbakan yardımcısının başkanlığında toplanmasına gerek yok. Yani onlarca rapor sunuldu hükümete. Onlarca rapor sunuldu. Benim başkanı olduğum dönemde de Diyarbakır Barosu olarak sunduk. Tümü, inanın tümü 2008'den bu zamana geçen 5 yıllık zaman da var. 2008'de Sayın Başbakan'a, muhalefet liderine sunmuştuk. Geçen 5 yıllık zamanın da ortaya çıkardığı ihtiyaçlar var. Anayasa dışında özellikle belirtiyorum. Tümü CHP tarafından, milletvekillerimiz tarafından bir yasama çalışmasına dönüştürülmüş ve meclis başkanlığına sunulmuş. Gelin bunları yapalım. Şimdi yapalım. Bakın şu anda söylüyorum. Eğer istiyorsanız, mutabakatınız varsa yarın birlikte meclis toplayalım. Ramazan ise Ramazan. İftardan sonra toplanırız. Saat 2'ye 3'e kadar çalışırız. Yarın toplanalım. Bu demokratikleşme adımlarını hiç bayramdan sonrasına bırakmayalım. Ekim'e bırakmayalım. Bunu bir pazarlık konusu yapmayalım. Temel hak ve özgürlükler hiç kimseyle pazarlık konusu yapılamaz.
Okuyabilirim size gerçekten. Yani şimdi seçim barajının Türkiye'nin,
Genel Başkan da zaten bir grup toplantısında tek tek saymıştı bildiğim kadarıyla. Yani çok kabaca hatırlıyorum, not almıştım ama o notlar yanımda değil.
inanın bakın, inanın bunu bak siyasetçi kimliğimin dışında söylüyorum Oğuz Bey.
Evet, öyle görünüyor, evet.
Siyasetçi kimliğimin dışında söylüyorum. Yani yapılması gerekenler anayasa dışında ne varsa ama yasa teklifi olarak, araştırma komisyonu önerisi olarak ve soru önergesi olarak meclis başkanlığına sunulmuş. Bir kısmı mecliste gündeme gelmiş, AKP çoğunluğuyla reddedilmiş, bir kısmını gündeme getirme imkanımız olamamış. Meclis iş tüzüğü nedeniyle. Ama tümü burada var. Gelsinler, biz hazırız. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi kendi binasına afiş olarak, bütün bu talepleri kararlılığını göstermek amacıyla asmıştır. Boydan boya Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasının, genel merkez binasının üstünde bütün bu talepler yazılıdır. Gelin bunları yapalım diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nin duvarında şu anda bu saydığımız bütün talepler açıklamalı olarak yer almaktadır. Arkadaşlarımız gösterebilirler. Bu kadar kararlıyız. O yüzden bunun için Ekim'i, Kasım'ı falan beklemeye gerek yok. Tatile de gerek yok. Birinci aşama tamamlandı, tamamlanmadı demeye de gerek yok. Eski yanlışları yeniden yapmayalım. Demokrasisi ile ilgili ne mesele varsa meclis çatısı altında birbirimizi muhatap alarak yapmaya çalışalım.
Evet. Peki Sayın Tanrıkulu, çok çok teşekkür ediyorum. Soracak fazla bir şey kalmadı zaten bu konuda.
Ben teşekkür ederim.
Bir de 48 maddelik elde uzlaşma sağlanan anayasa paketi konusu var. Bunun içinde en aslında tartışılanı fakat çok daha önemli maddeler de var. Mesela asgari ücretin vergi dışı bırakılması gibi ama hak ve özgürlüklere dair belirli bir ağırlığı var bunun. Biraz önce anlatmaya çalıştım. AK Parti'nin bu tutuklu vekiller nasıl çözülür, nereye dayanıyor biçiminde. Sizin hukukçu yanınıza da hitap edersem siz ne diyorsunuz? 14. maddeyi kaldırınca bu sorun hallolur diyor. Çünkü 83. maddede 14. maddeye atıf vardı.
Ben özellikle yani şunun altını çizmek isterim. Ben yani 48 maddeyle bağlantılı olarak milletvekillerinin tutukluluk durumunun gündeme getirilmesini siyasi etik açıdan doğru bulmuyorum. Yani milletvekillerinin şu anda 8 milletvekilinin tutuklu oluşu yani gerçekten de 24. dönemin en büyük ayıbıdır. Parlamentonun ayıbıdır. Parlamento bu yükü üzerinden atamamıştır. Dolayısıyla 48 maddeyle bağlantılı olarak bunun gündeme getirilmesini altını çizerek söylüyorum. Siyasi etik bakımdan doğru bulmuyorum. Evet, anayasanın 83. maddesinde, 14. maddesinde eğer böyle yorumlarsanız engeller var. Ama bizim önerilerimiz vardı. Yani gelin, yani yargı bu hakkını kötüye kullanıyor. Takdir hakkını kötüye kullanıyor. Özgürlük aleyhine kullanıyor. Yargının en azından milletvekilleri konusundaki Takdir hakkını sınırlayalım. Yani milletvekili eğer seçilmişse en azından şunu söyleyelim. Bir milletvekili eğer seçilmişse bir, kural olarak delilleri karartmaz. İki, kaçma şüphesi olmaz. Dolayısıyla eğer yargı halen bunlara dayanarak bir tutukluluk halinin devamına karar veriyorsa şunu söyleyelim. Yargılama devam etsin ama tutuklu yargılanmasınlar. Yani seçilmiş milletvekilleri sonuçta milletin onurudur. Onları temsil ediyorlar. Yani kaçabileceklerini varsaymak doğru değildir bir yargı kararıyla. Veya delilleri karartacaklarını sanmak doğru değildir. Ama mahkemelerin kararında bunlar var. Bunları yazıyorlarsa aynı zamanda milletin iradesine saygısızlık yapıyorlar. Bunu kaldırsak bile yeterliydi ama maalesef bunu sunduk, tartışıldı. Hatta protokol imzalandı biliyorsunuz. Dört siyasi partinin grup başkan vekilleri bu konuda bir çalışma yapacakları konusunda protokol imzaladılar. O protokolde sadık kalınmadı. Ama biz yine aynı şu görüşteyiz. 48'i 50 yapalım, 55 yapalım, 60 yapalım. 15-20 gün içerisinde gelin görüşelim.
Peki efendim.
Yani görüştüğümüz maddelerin ve mutabakatın da arkasındayız.
Sayın Tanrıkulu. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza, haberlere katkılarınız için sağ olun.